Ressamın fırçası onu yüzyıllar öncesinden çizdi. Ama artık sadece bir tablo değil, bakışları artık tuvale değil, bize dönük. Tarihin en güçlü karakterlerinden biri şimdi gözlerimizin içine bakıyor.
Ben Hafsa Sultan. Tatar steplerinden saraya geldim. Yavuz'un gelini, Kanuni'nin annesi oldum. Osmanlı'da valide sultanlık benimle başladı. Adımı tarihe yazmadılar. Ama ben tarihi yazan oldum.
Ben Hürrem Sultan, saraya cariye olarak girdim, kalplere sultan oldum. Aşkla, zekayla ve güçle Osmanlı'nın kaderini değiştirdim. Tarih beni yazdı. Adım asırlarca unutulmadı. Ben Mahidevran Sultan. Kanuni'nin ilk aşkı, Şehzade Mustafa'nın annesi. Sarayın en ihtişamlı günlerini de, en karanlık ihanetlerini de yaşadım. Taht oyunlarının gölgesinde yok sayıldım.
Sultan Süleyman'ın tek kızıydım. Gücüm sarayın duvarlarını aşardı. Mimar Sinan bana aşık oldu. Adımı taşıyan camiler inşa etti. Aşk, siyaset ve kudretle örülü bir ömür yaşadım.
Venedik'te doğdum, saraya cariye girdim. Ama kader beni Osmanlı'nın valide sultanı yaptı. Siyasetin kalbinde, gölgelerin ardında sessiz ama güçlü bir imzaydım.
Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.